Baba, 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 baba.
Doğuş. Doğuş, tamam oğlum. Geçti. Yok bir şey.
Sakin olmaya çalış yenge. Hem kendini de düşün biraz.
Sen merak etme Gülsüncüm. Bunun da altından kalkmam lazım değil mi?
Hadi Gülsün.
Bunun acelesi ne böyle? Bir kahvaltı bile ettirmedi zaten.
Bir bilsem. Hadi görüşürüz yenge.
Tamam canım, güle güle.
Bu acelem, bu gerginliğin ne Tarık, anlayamadım yani.
Hayatım neden anlamıyorsun? Toplantım var.
Bütün gece uyumadım, beni de uyutmadın.
Affedersin. Uyku tutmadı. Ne yapayım?
Hala inanamıyorum bütün bunların olduğuna. En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Pınar neden çocuğun babasıyla evlenmemiş? Ortada bir çocuk var. Adam sahip çıkmadı çocuğuna herhalde. Nasıl babaysa.
Esra? Ah, burada mıydın? Ben de yoksunuz sandım. Doğuş okulda mı?
Hayır, uyuyor.
Neden?
Bütün gece ayaktaydı, bırak uyusun.
Ne oldu?
Biraz rahatsızlandı.
İyi izlemiştin.
Ne diyecektim? Seni karınla görünce şok oldum mu diyecektim. Hele ben bir de onu kaçırır gibi uzaklaştırınca dünyası yıkıldı. Bütün gece klinikteydik.
Ne oldu Esra?
Daha ne olsun Tarık? Babasını başka bir kadınla birlikte gördü.
Bir bakayım.
Dün gece gelip bakman gerekiyordu Tarık'cığım.
Ne dedi peki doktor? Kötü bir şey mi?
Çocuğum kriz geçirdi Tarık. Sence bu kötü bir şey değil mi?
Tamam. Ben ilgilenirim Doğuş'la.
Ne zaman? Biz bu çocuğu mutsuz olsun diye mi dünyaya getirdik Tarık?
Gülsün'ün bugünlerde huzursuz olduğunu söylemiştim sana.
Biliyorum Tarık. Ama 8 yaşındaki bir çocuğa babasının neden geceleri eve gelmediğini anlatamamanın ne kadar zor olduğunu sen bilmiyorsun.
Haklısın.
Ama ailede işler çok karıştı. Bildiğin gibi değil. Meğer Pınar'ın Amerika'da bir çocuğu varmış. Hem de gayrimeşru. <laughs> Allah aşkına Esra. Kızdaki cesarete bakar mısın? Mehmet Fikri'yi ailesini karşısına alıyor. Aşk için.
Eskiden sen de öyleydin. Lütfen bir daha gelmeyeceğin zaman telefon et. Çocuk bekliyor.
Tarık, bugün bir daha yalıya uğrayamadım. Pınar'dan haberin var mı?
Ahmet'le konuştuk. Sürekli uyuyormuş.
Canım ben de konuştum, onu sormuyorum. Babam ne düşünüyor?
Bilmiyorum. Benden bir çözüm bulmamı istedi.
Kızı çocuğundan ayırmayacaksınız herhalde.
Önce bir her şeyi ayrıntılarıyla öğrenelim. Çocuğun babasını falan. Sonra kararımızı vereceğiz.
Bir vicdansızlık yapmayacağınızı umuyorum. Kız hayatı boyunca toparlanamaz o zaman.
<laughs> Olayı 2 dakikada pembe diziye benzettin. Bir maç izletmedin.
Ya boş ver maçı şimdi.
<laughs> Az kaldı, bitiyor zaten.